Metal gece kasası eczanelerde, benzin istasyonlarında veya 24 saat çalışan işletmelerde ya da parasını ayrı bir şekilde muhafaza etmek isteyen işletmelerin kullanacağı son derece konforlu bir çekmece. Şu üst kısmı masa altına monte edilebilir. Tekrar takalım bunu. Cihazımızı kullanalım. Biraz daha fazla miktar koyabilirim. Kimsenin görmesini istemiyorsanız paralara ayrı bir çekmecede muhafaza edebilir. Anahtarını alabilirsiniz. Kasiyerde anahtar da olmayabilir. Makine yaklaşık 100.000 TL parayı muhafaza edebiliyor aynı anda. Geldi paralar teker teker koyuyor. Ben biraz zorluyorum makineyi. Normalde bir adet, 2 adet, 3 adet koymak daha mantıklı. Ama ben onlu desteler halinde paraları koyuyorum. Bakınız. Makineyi çevirdik. Masa altında olduğunu düşünelim. Çıkardık masa altından. Açıyoruz. Hemen. Paralarımız gördüğünüz gibi burada. Paralara da herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Paralar düzgün bir şekilde çıkıyor. İçerisindeki yaylardan dolayı yaklaşık buraya gördüğünüz gibi yaklaşık 100.000 TL'den daha fazla para konabilir.